Ben Süleyman Gönülkırmaz, ziraat mühendisiyim. Bitki kimyası benim özel ilgi alanım. Bugünkü konumuz ilginç ve güzel bir konu. Vücudumuz mutlaka yağa ihtiyaç duyar. Çünkü vücudumuzun yapı taşı, enerji kaynağı yağdır. Ama vücudumuz margarine mi ihtiyacı var? Vücudumuzun tereyağına mı? Vücudumuzun zeytinyağına mı ihtiyacı var? Bunu tek tek bilimsel olarak anlatmak istiyorum. Çok sayıda makale okudum. Elde ettiğim birçok notları biriktirdim ve sizin karşınıza geçtim. Bugüne kadar yapılan işlem şu. Herkes kendi sponsor olduğu yağı övüyor. İşte margarini övüyor, tereyağını övüyor, zeytinyağını övüyor. Şimdi birinci derecede margarinden başlayalım. Margarin bitkisel ve hayvansal yağların karışımının hidrojenle beraber doyurulmasıyla elde edilmiş bir margarindir. Ben baby boomer kuşağındayım. O kadar çok margarin yedim ki inanamazsınız. Ve lise ve üniversite düzeyinde çok düzenli gazete alırdım. Birçok gazetenin ana sayfasında köşede margarinin reklamı olurdu. İşte anne tebessüm ederek ekmeğin üzerine bir margarin sürmüş. Çocuk da onu mutlu şekilde yiyor. Daha da ilgincini söyleyeyim. Bu margarin reklamlarında hekimler bile oynadı. Daha da kötüsünü söyleyeyim. Ben kırsal kökenliyim. Hem çiftçilik hem hayvancılık yapıyoruz. Anamla beraber tereyağını satar, teneke teneke margarin alırdık. Vita alırdık. O kadar çok vita aldık ki ve şimdi geriye dönüp baktığımda inanılır gibi değil. Yani gazeteler ve reklamlar bizi inanılmayacak kadar kötü beslemiş ve yönlendirilmiş. Hatta gazeteler bazı yemek kitapları verirdi. Yemek kitaplarındaki bütün tarifler margarin üzerineydi. Tabii margarin demişken margarin Fransa'da üçüncü Napolyon'un isteği üzerine çıkmıştır ve bulan bir kimyagerdir. Kimyagerin ismi gerçekten <laughs> zor söyleniyor. Onu özellikle buradan okumak istiyorum. Hippolyte Mega Maurus bin sekiz yüz altmış dokuz yılında margarini üretti. Margarin bin dokuz yüz doksan yılına kadar trans yağlardan oluşuyordu. bin dokuz yüz doksandan sonra içine sevimli hale gelmesi için bazı vitamin, mineraller kondu. Ama ne halde olursa olsun margarin endüstriyel bir gıdadır. Ailemde çok yaygın kanser var. Kanser olunca yaşlanma, hastalık, aldığımız gıdalarla ilgili çok detaylı, ciddi anlamda makaleler okudum. Hatta bu makaleleri okurken bazen kafama ağrılar girdi. Onun için bu videoyu mutlaka beğenin, likelayın. Bu oluşturacağımız bilginin de çok kişiye ulaşmasını istiyorum. Çünkü YouTube likeladığınız zaman, beğendiğiniz zaman videoları öne çıkartıyor. Bakın çok basit ve sakin söylüyorum. Şimdi bir vücudumuz otuz altı buçuk otuz yedi derecedir. Bir tane margarin aldık. Ben yaptığım için yapıyorum. Elimin üzerine koydum. Nohut büyüklüğünde margarin. Daha sonra da nohut büyüklüğünde bir tane de tereyağı aldım. Ne oldu? İkisi de vücut ısısıyla temas etmeye başladı. Bunu lütfen izleyin. Hangi yağın nasıl bir davranış olacağını göreceksiniz. Özellikle belirtmek istiyorum. Hamileler, çocuklar için hiçbir zaman margarini önermeyin ve sofralara kurmayın. Ben ailemde kanser vakası artınca birçok bilimsel veriyi öğrenince margarini tam yirmi yıldır tüketmiyorum. Belki farklı toplantılarda ya da restoranlarda bilmeyerek önüme konmuş olabilir. İkinci deney şudur. Bakın bilimsel olarak son derece basittir. İki tane fare ya da sıçan yavrusunu düşünelim. Bir tanesinin ekmeğin üzerine margarin sürüp veriyoruz. Diğerine de tereyağı sürüp veriyoruz. Ve bu hayvanları bütün ömürleri boyunca iki farklı yağla beslediğimizi düşünün. Size göre bu hayvanların hangisi uzun yaşar? Şimdi gelelim tereyağı. Tereyağı bir mandıra ürünüdür. Sütün kremasından ya da yoğurdun yağıyla yapılır ki biz yoğurdun yağıyla yapıyorduk. Ve Fransa'nın tereyağlar üzerinde yaptığı bir araştırma ve analizler var. Analizleri aynen okuyorum. Tereyağında süt yağı var, su var, süt şekeri var, mineraller var, kolesterol var, suda çözülmüş vitaminler var, protein var, asitler var, Aynı zamanda aroma oluşturucu maddeler var. Tereyağı bizim vücudumuz için yararlıdır. Ama diyorum noktalı virgül. Günlük bir yemek kaşığının üzerindeki tereyağı sıkıntıdır. Bir yemek kaşığına kadar tereyağı vücudumuz için sağlıklıdır. Çünkü her zaman şunu söylerim, şifayı belirleyen her zaman dozdur. Şimdi ne yaptık? Margarini gördük, tereyağını gördük. Şimdi gelelim zeytinyağı. Zeytinyağı, zeytin meyvesinin preslenmesiyle oluşan bir yağdır. Zeytinyağı dünyanın en güzel, en kaliteli altın sıvısıdır. Bunu özellikle size söyleyeyim. Şimdi diyorum ki özetin özetini anlatmak istiyorum. Vücudumuza uygun gerçek yağı natürel sızma zeytinyağıdır. Efendim, Riviera yağı olur mu? Hayır. Bakın, Dünya Kanser Vakfı İtalya'da, Napoli'de bir tartışma başlattı ve bir deney üzerine. Bugün mısır, fındık, ayçiçek, zeytinyağı birçok yağları tavada yüksek ısıda ısıtıldı. Ve bunların hepsinin içine patlıcan, biber, patates, soğan, bu domates konup bunların kanserojen yüküne bakıldı. Bakıldığı zaman sızma, zeytinyağı hepsinin çok üzerinde ki sızma zeytinyağının dumanlanması da çok yüksek. Bazıları diyor ki işte zeytinyağı yemeğe konur, kızartmaya konmaz. Bunun hepsi şehir efsanesi ve uydurmadır. Bunun özellikle altını çizmek istiyorum. Kalp krizinden korkuyorsanız, kanserden korkuyorsanız, uzun yaşamak istiyorsanız, çocuklarınızı cidden seviyorsanız natürel sızma zeytinyağının dışında hiçbir yağ kullanmayız. Ki asitliği de sıfır nokta beş olursa dünyanın en güzel altın sıvısı ve vücudumuz, bütün yaşamımız damar sistemlerine bağlı. Onun için sızma zeytinyağı bizim damarlarımıza da son derece iyi gelmektedir. Mutlaka Marmara'dan, Ege'den, Akdeniz'den bir zeytinyağı üreticisiyle tanışın. Network'ünüze mutlaka isabet edin ve ekleyin derim. Peki Hipokrat ne der bilir misiniz? Hipokrat der ki yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun der. Otadamı kanalını lütfen takip edin. Otadamı kanalı tamamen bilimsel verilerle hazırlanmaktadır. Bildirim ve zilinizi açın. Size gelen bir yeni bildirim bütün sağlığınızı değiştirir. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.